Adalet yolculuğumuzu kirlenmeden, kirletmeden sürdürmek zorundayız. Bütün bunları söyledikten sonra size şunu söylüyorum. Bu vakıf yola çıkarken bütün bu ideallerle, bütün bu bilinenlerle ve bütün bu bilimlere, bilinenlere karşı çare üretmek için kurulmuş bir vakıftır. Ama öncelikle Araklı'nın dertlerini dert edinen, Araklı halkının dertlerini dert edinen, onun çilelerini çiledense iyiye götürmeye amaç edinen bu vakıf ve bu vakfın kurucuları bugün sizin huzurlarınızdadır. Bundan sonrası size aittir. Biz önünüze geldik, kardeşlerimizle, arkadaşlarımızla, fedakar insanlarla bundan sonra hep beraber yola devam edeceğiz. Göç yolda dizilecektir. Kervan yolda güçlenecektir. Bu bakımdan sevgili kardeşlerim, hepinize büyük bir görev düşmektedir. Hani şairin Üstad Necip Fazıl'ın dediği gibi belki biraz abartılı olabilir ama